Birinci soruda arkadaşlar bu ifade px eşittir p eksi x fonksiyonun çift fonksiyonu olduğunu, çift polinom olduğunu gösterir. Çift polinomsa çift derecelerden oluşacak. Yani tek dereceler olmayacak. Buna göre yazmaya çalışalım polinomumuzu. Baş katsayısı 1 olduğu için ve 4'ün dereceden olduğu için bu şekilde x üzeri 4. Sonra x kareli bir ifade olacak. Ax kare artı b. Polinomumuz bu şekliyle. Bakın 2 ve 3 bunu sıfırlıyormuş. 2 yazarsak 2 üzeri 4 artı a çarpı 2'nin karesi artı b eşittir 0. Buradan 4a artı b eşittir eksi 16 gelir. 3 yazdığımız zaman da 3 üzeri 4 a çarpı 3'ün karesi artı b sıfırlıyormuş. Buradan da 9a artı b eşittir eksi 81 gelir. Burada yok etme işlemi yapacağız. Yukarıya eksiyle çarparsak arkadaşlar b'ler gidiyor. 5a kalıyor buradan. Artı 16 eksi 81 ne yapar? Eksi 65 yapar. 5'e de böldüğümüz zaman a'mız eksi 13 bulunur. A'mız eksi 13 ise yerine yazalım üstteki ifadede. 4 çarpı eksi 13 artı b eşittir eksi 16. Burası eksi 52 artı b eşittir eksi 16. B'miz burada ne yapar? 36 gelir arkadaşlar. O zaman Px polinomumuzu yazalım. Ne bulduk? X üzeri 4. A'mız eksi 13 x kare. B'miz eksi 30. Normal 36 oldu. Bizden P1 istiyor. X yerine 1 yazacağız. 1'in 4. kuvveti eksi 13 çarpı 1'in karesi artı 36. Yani 1 eksi 13 artı 36. 1 ile 13 eksi 12 artı 36. Cevap 24. İkinci soruda polinom grafiğinin bazı kısımları verilmiş. Biz bu kısımları dik koordinat sistemine yerleştirmeye çalışalım arkadaşlar. Bu polinom y eksenini 72'de kesiyor. X eksenini bakın eksi 3'te kesiyor. Şurası eksi 3 olsun. Y eksen, x eksenini başka bir de 4'te kesiyor. Şurası da 4 olsun. 4'teki kestiği yeri şöyle gidiyor. 72'de şu şekilde geliyor. Eksi 3'te de bu şekilde geliyor. Bu parçaları birleştirirsek bakın şöyle.
Bir grafik geldi. O zaman bunun köklerini şurası m olsun, burası n olsun. Polinomu yazmaya çalışalım. Px eşittir x artı 3, x artı m, x artı n, x eksi 4. Bu y eksenini 72'de kestiği için koordinatları 0'a 72, 0 verirsem 72'ye eşit olacak. Buradan arkadaşlar m çarpı n ifadesi, bakın m çarpı n ifadesi eksi 6 geliyor. Eksi 6'nın çarpanları şu eksi 3'ten küçük olacak, negatif olacak bir de m. Ne olabilir? İşte eksi 2 olabilir, eksi 1 olabilir. N eksi 2 olursa n'miz 3 olur. Eksi 1 olursa 6 olur. N 6 olamaz çünkü 4'ten şurada küçük olacak bakın. 4'ten küçük olacak grafikte. O yüzden neymiş? M'miz eksi 2, N'miz de 3'müş. Polinomun son halini yazalım. Px eşittir x artı 3. M'miz eksi 2 idi. X eksi 2. Den x artı 2 oldu burası. X N'miz 3'tü. X eksi 3. O da x eksi 4 oldu. Bu polinom katsayıları toplamını istiyor. X yerine 1 yazacağız. 1 yazarsak 4, 1 yazarsak 3, 1 yazarsak eksi 2, 1 yazarsak eksi 3. Nedir bu çarpımın sonucu arkadaşlar? 4 kere 3 12, 12 kere 2 24 kere 3 72. Üçüncü soruda arkadaşlar Px ve Qx, Rx polinomlarının 2 ve 6 ortak kökleri varmış. Bu polinomları yazmaya çalışalım. Px eşittir. Şurayı da ayıralım şöyle. 2 ve 6 kökleri varsa x eksi 2, x eksi 6, diğer kökü de x artı m. Rx polinomunun da aynı şekilde arkadaşlar x eksi 2, x eksi 6, x artı n olsun. Bunlar 3. dereceden polinomlarmış. Baş katsayılar da 1'miş. Bu şekilde polinomlarımızı yazdık. X eksi 1 ile bölümünden kalan nasıl bulunuyordu arkadaşlar? 0 eşliyorduk. X yerine 1 yazıyorduk. 1 yazarsak yani bizden P1 eksi R1 farkının 10 olduğunu söylüyor. O zaman P1'i bulalım. Nedir P1 buradan?
1 yazdığımız zaman eksi 1 çarpı eksi 5 çarpı m artı 1. R1'i de bulalım. Eksi 1 çarpı eksi 1 çarpı n artı 1. Bunları çıkartıp onu işleyelim. P1'in son durumu 5m artı 5. Eksi. R1'in son durumu 5n artı 5. Bunları çıkarttım, ona eşitledim. Bu 5'ler gider arkadaşlar. 5m eksi 5n 10 sa sadeleştirince m eksi n'miz ne gelir? 2 gelir. Şimdi bizden P0 eksi R0 istiyor. P0 nedir? X yerine 0 yazacağız. Yazarsak burada x yerine 0'ı eksi 2 eksi 6 m. Çıkartacağız R0 eksi 2 eksi 6 n. Yani 12m eksi 12n'yi istiyor bizden. Yani 12 parantezinde m eksi n. M eksi n neydi arkadaşlar? 2 idi. Cevap da buradan 24 bulunur. Dördüncü soruda arkadaşlar Px x'ten büyük eşit diyor. Bunu grafikle göstermeye çalışalım. Y eşittir x doğrusudur şu arkadaşlar. Bakın. Yani benim polinomum bunun üst tarafında olması gerekiyor. P1 1'e eşitmiş. Bakın 1 için bir değer zaten bu grafikte de var. Polinomda da olacak. Aynı şekilde 3 için de 3 değerini alıyormuş. Bunun anlamı ne? Polinomum üst tarafında ve buraya değiyor. Buna da değiyor arkadaşlar. Yani 1 ve 3 için teğet durumu. Teğet durumlarında ne yapıyorduk? Kare alıyorduk. Demek ki benim polinomum x eksi 1'in kareli bir ifadesi. Bir de x eksi 3'ün de karesi. A katsayısı var. Polinomu yazdım. Polinomda x yerine 1 yazdığım zaman sonuç ne çıkıyormuş? 1 çıkıyormuş. Şimdi bakın buraya 1 yazdığım zaman 0 oluyor otomatikmen. 1 çıkması için bir de artı x ifadesi eklersek polinomu basitçe yazmaya çalıştım. A sayısını nasıl bulacağız arkadaşlar? Şu 2'yi yazdığım zaman 4 eşleyerek 2 yazalım. A çarpı 2 yazarsak 1, 1'in karesi 1. 2 yazarsak eksi 1, eksi 1'in karesi 1. 2 yazarsam 2. Sonucu 4'e eşleyeceğim. Buradan işlemler yaptığım zaman A sayısı ne geliyor arkadaşlar? 2 geliyor. Bize ne istiyor? P4'ü istiyor. X yerine 4 yazacağım. A'mız 2 idi. X yerine 4 yazarsam 4'ten 1 çıktı. 3'ün karesi. 4 yazarsam 1, 1'in karesi 1. Artı 4 yazarsam 4.
Ne yaptı? 9 kere 2 18, 4 daha cevap 22 bulundu arkadaşlar. 5. soruda Px polinomu ikinci dereceden baş katsayısı 1 olan bir polinommuş. Px'i yazalım arkadaşlar. X kare artı mx artı n şeklinde bir polinom yazıyorum. Ben önce şu polinomu elde ederek başlayacağım. Px eksi a eksi 4. Nedir o? X kare artı mx artı n eksi a eksi 4. Bu polinomun arkadaşlar kökleri eksi b ile b ise kökler toplamı nedir? Sıfırdır. Kökler çarpımı eksi b karedir. Kökler toplamı sıfırsa m sıfırdır x'in katsayısı. Kökler çarpımı nedir? Şu ifade. Yani n eksi a eksi 4 eşittir eksi b karedir. Bunları biraz sonra kullanacağız. Şimdi <clears throat> Px polinomunun son halini bir yazalım. M sıfırda x kare artı n. Px eksi a ne olur? X kare artı n eksi a olur. Bu polinomun sadece bir kökü varmış. Ne demek bu? Bunun deltası 0 eşitmiş. Delta neydi? B kare eksi 4ac. Bunun b'si, denkleminin b'si sıfırdır. 0'ın karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı c'si n eksi a. Bu 0 olduğu için buradan n ile a birbirine çıkar? Eşit çıkar. N ile a birbirine eşitse şunlar birbirini götürür. Burada ne geldi arkadaşlar? B karemizin 4'e eşit olduğunu bulduk. O zaman B'miz ne olur? Bir 2 olur. B bir de eksi 2 olur. Şimdi PB de 9'muş. Bunu da kullanalım. Yani polinomda x yerine B yazarsam B kare artı n eşittir 9. B'miz neydi? 2. 2'nin karesi 4 artı n eşittir 9. N buradan kaç gelir? 5 gelir. N neye eşitti? A'ya eşitti. A'yı da bulduk. Yani A 5, B 2. Pozitif olduğu için pozitifler alacağım. 5 ile 2'nin toplamı 7 bulunur arkadaşlar. 6. soruda baş katsayısı 3 olan 3. dereceden bir polinom 2 tane kökü olacakmış. Demek ki köklerden bir tanesi tam kare. Yazalım bunu biz. O zaman Px polinomum ne olabilir arkadaşlar? Baş katsayısı 3. Sıfırlayanlarını da vermiş. Bakın 1 ve 2. O zaman 1 için düşünecek olursak Polinomumuzun bir tanesi bu olabilir. Bir diğeri ne olabilir? 3 çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 2'nin karesi. Yani bu şekilde iki tane polinom olabilir. P3 değerini soruyor. Yazalım yerine. 3 yazarsak ne olur arkadaşlar? 3 çarpı 3 yazarsak 2'nin karesi. 3 yazarsak 1. Buradan ne çıkar? 12 çıkar. Bu 12 olabilir. Buraya 3 yazarsak 3, 2, 3'ten 2 çıktı 1'in karesi 6. 6 da olabilir. 18 olamaz. D şıkkı cevap.